Evet, öncelikle hem bizim için hem de Rizespor camiası ve şehir için hayırlı olsun. Tabii ki zor bir süreç. Sizin dediğiniz gibi bu zor süreçte zor bir görevi devraldık. Bunu bilerek geldik buraya. Ben ve ekibim kendimize inanıyoruz ve güveniyoruz. Buraya gelirken takıma da inandığımız ve güvendiğimiz için geldik. Dolayısıyla bu inanma ve güvenme hep beraber olacak. Şehir, şehir içinde olacak. Çünkü hep beraber aynı duyguları yaşarsak, aynı duyguları hem sahada hem saha dışında gösterirsek bu zor süreçten ligin sonunda çıkan taraf oluruz diye düşünüyorum inşallah. Bunun için çabalayacağız, uğraşacağız. Her zamanki yaptığımız görevi aynısını yapacağız. Tabii yani Galatasaray çok büyük bir camia. Başarılarla dolu bir camia. Dolayısıyla bazen özellikle böyle Avrupa markası olan Galatasaray camiasının böyle ara sıra da olsa böyle durumlar oluyor. Ama tabii ki Rizespor'un ve bizim durumumuz da şu an baktığınız zaman iyi değil. Biz elimizden gelen bütün mücadeleyi sahada göstereceğiz. Takım halinde oynamaya çalışacağız. Özellikle takım halinde oynamaya çalışacağız ki biliyorsunuz en az gol atan takım ve en çok gol yiyen takım ve en ortalama olarak genel anlamda en az koşan takım. Bunu istatistikleri ki fazla takılmam ama bazıları da gerçektir. Bu istatistikleri tersine çevirmek için uğraşacağız, çabalayacağız. Kısa bir süre var. Yani baktığınız zaman kısa bir süre var. Yani milli takım arası da falan yok. Dolayısıyla hiçbir mazeret sunmadan yolumuza devam edeceğiz. Bunu başarmak için, bu işin üstesinden gelebilmek için bunları yaşadım çünkü. Hem Antalya'da hem Konya'da çok yaşadım bunları. Ve üstesinden geldik. İnşallah burada da onu yapacağız. Tabii bunu antrenmanda göreceğiz. Bunu maçta